Dur. Dur bakalım, bitti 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 bitti.
Bitti bitti. Bitti Ege bitti. Çırp oğlum çırp. Hah, arabanın akıl şurayı da sil.
Düşme. Buyur.
Otur oğlum otur. En son bitsin de saçın, ondan sonra silelim. Ege.
Saçlarım çıktı abi burada.
Vallahi orada hasta, hastanede yatmıştı.
Saçlarım çıkmış.
Şey şey hastanede yatmıştı. Boru gelmiş oraya. Küvezde kalmıştı.
Ee.
Gelir mi ki ondan? Saç orası derisi ge- kalktı.
Gelmez abi. Ver elini temizleyeyim ben.
Olmaz değil mi?
Ver, ver bakalım.
Hı? Temizlesin abi ya. Of.
Al oğlum temizle hepsini sen, hiç kalmasın.
Çok yakışıklı oldun Ege ya.
Al hadi bakalım. Al tut hadi.
Çok yakışıklı oldu oğlum ben.
Bunu bunu olmaz. Tut bunu bakalım.
Önünde azıcık kalsa yeter.
Ayarlayacak.
He. Sıcak çünkü çabuk uzuyor.
Yanları önemli zaten ya.
Ondan sonra da yara çıkar her tarafında.
Yakışıklı oldun ha Ege. Babuş.